İnci Tanelerinde yeni bölümde bizleri neler bekliyor? İnci Taneleri başladığı günden beri biliyorsunuz reytinglerde üst sıralarda yer almaya devam ediyor. Peki önümüzdeki haftaki bölümde neler yaşanacak? Nusret ve Cihan biliyorsunuz geçtiğimiz haftaki bölümde güçlerini birleştirme teklifi almıştı Cihan'dan Nusret. Peki bu olay gerçekleşecek mi? Tabii ki de arkadaşlar, aslında Nusret de Cihan'dan bu hata bekliyordu ve Cihan'ın bu teklifini gerçekten e, hoşgörüyle karşılayacağını ve önümüzdeki bölümlerde Nusret ve Cihan'ın ben Reyyaz'a karşı güçlerini birleştirerek bir Reyyaz'a operasyon düzenleyeceklerini düşünüyorum. Ama tabii ki de bu durum e, hiç de hoş olmayacak ve önümüzdeki bölümlerde biliyorsunuz Reyyaz güçlü bir karakter ve onlara karşı dönüşü gerçekten çok acımasız olabilir. Bakalım önümüzdeki bölümlerde Nusret ve Cihan'ı neler bekliyor? Detaylar geldikçe de sizlerle paylaşacağım. Sizler de bu tarz içeriklerin devamı için lütfen kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.